Geldi mi herkes?
Geldi geldi. Herkes burada. Mevzu nedir?
Mevzu nedir ne demek Mete? Bizim başka mevzumuz mu vardı soruyorsun? Para lazım. Çok para lazım beyler. Evde gitti. Yenge olmasa sokakta kalacaktık. El el üstünde oturup duruyoruz. Bir şeyler yapmamız lazım. Ne var elimizde?
İşe çıkalım.
Öyle üçle beşle olacak şey değil. Tavşana kaç tazıyı tut derken elimizde <laughs> kalmıyor.
Bir iş var ama yanaşmıyorsun işte.
Hangi iş?
Araba mevzusunu diyor.
Tamam anlat yapalım ne yapacaksak.
Oğlum sen demedin mi o büyük iş yakalanırsak?
O dündü. Sokaktayım oğlum, yatacak yerim yok diyorum lan. Hiç bakmam bundan sonra. Anlat.
Abi geçen ay girdiğimiz sitelerden birinde işte. Ya site dediysem de öyle güvenlikli falan bir yer değil. Her evde tek adam duruyor. Oradaki villalardan birinin garajında duruyor araba.
Güvenlik?
Tek adam.
Alarm.
Onu çözeriz. O bende.
İyi tamam hazırlanın. Bu gece bitirelim bu işi.
Hazır mısın?
Geberteceğim lan seni. Abi Allah aşkına vurma. Allah abi. Şerefsiz. Vurma abi, Allah rızası için. Abi
Ne yapıyorsunuz lan siz? İyi misin kardeşim?
Abi öldürecekti abi, Allah razı olsun. Burnum kanıyor abi.
Ne yapıyorsun lan, öldüreceğim herifi.
Ne yapayım abi? Domuz gibi çıktı herif.
Tamam hadi. Keçi. Hadi çabuk lan.
Aldım.
Keçi senin bence biletini... Bu nereden çıktı lan?
Yavaş yavaş çök.
Ne yapayım?
Çök, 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 çök. Yavaş yavaş çök.
Oğlum ne yapacağız lan?
Ben de abi. Kont. Gel ulan peşimden. Gel, gel.
Hadi.
Tamam mı lan?
Bir saniye. Tamam. 3 dakikamız var.
Ne diyorsun oğlum? Ne 3 dakikası?
Abi ses çıkmaz. Ama polise sinyal gider. Ona bir şey yapamam.
Ulan senin ben kuracağın planı, senin çalacağın arabayı, senin ben yapacağın işi...
Abi bir dakikadan az kaldı.
Başlatma lan dakikandan, çalışmıyor işte.
Dev abi, ben dedim size ya.
Ah.
Lan bir iti def edemedim mi lan?
Bas bas! Bacağımı kopardı lan hayvan.
Daha fazla kuduramazsın, merak etme.
Burası sağlam değil mi?
Sağlam. Ama yine de tedbirli olmak lazım. Kim kalıyor gece?
Beni unut abi. Ayakta bile duramıyorum.
Tamam ben dururum. Sıkıntı yok.
Tamam. Sabah erkenden de okuturuz zaten. Keçi. Tamam değil mi o iş?
Tamam. Konuştum ben Mustafa abiyle. Sabaha bekliyor.
Güzel. Bana bakın lan. Ağzınıza dilinize dikkat. Kara kuzuların kulağına giderse kulakları da biraz hassas. Anlaşıldı mı?
Evet.
Güzel. Mete bir şey olursa haber verirsin. Mete! Mete! Ulan emanetçiye bak. Top patlasa uyanmayacak ya. Ne yapıyorsun?
Var mı başka anahtar?
Anahtar var. Ulan akıllısı beni bulmaz, delisi arkamdan ayrılmaz. Yemin ediyorum ya. Tövbe estağfurullah. Mete! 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 Mete aç gözünü Mete! Mete! Koş birilerini hastaneye götüreceğiz, koş! Mete! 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 Mete oğlum ölmedim de lan bana Mete!
Ölme.
Oh be!